Zeynep Hanım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Bu kuruyan gülleri makasla kesiyorum.
Evet, bunu niye kesiyorsunuz?
Yeni filiz çıksın. Güzel dal versin.
Aa,
Gerçi sonbahara gelmişik de olsun.
dur, dur, dur. Ne kadar güzel bunlar.
Ha, bunlar tomurcuk açacaklar Allah izin verirse.
Ha, siz bunları budadığınız için çıkıyor değil mi?
Ha, ben bak bunlar hep tomurcuk.
Tut.
Ha.
Maşallah, maşallah şöyle.
Ha.
Şu güzelliğe bak.
Ha, Rabbim ne güzel yaratmış ya.
Orada da var kuru.
Ha. Bunlar yeri güneş ya. Yeri güneş.
Kırmızı gülüm var, beyaz gülüm var.
Şu kelebeğe bak. O da gelmiş orada şeydi bak.
Ay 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 kelebek yerim seni yerim.
Ne kadar ki bak kanat çırpıyor.
Kaçma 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 kaçma. Kaçma.
<laughs> Kuzum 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 bak.
Gel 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 gel.
Gel yine gene geldi kondu şeye. Kelebek çiçeği çok sever.
Gel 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 gel.
Arı çiçeği çok sever. Onun için biz de severiz tabii.
Ha, bir tane arı varmış bak şurada bir tane arı var.
Evet.
Ay ay Rabbim ne güzel yaratmış.
Bu da sefa işte.
Şırp. Sen ne yapıyorsun kızım, ne yapıyorsun? Besleniyor musun? Bunun ağzı nerede ki acaba?
Geldi oraya poz mu verdi, ne yaptı?
Bana bayağı poz veriyor bak, baksana şöyle. <laughs> Ay ay.
Çok, çok tatlı değil mi?
Bu kelebek de senin mi?
O da bizim. <laughs> Bak çiçekten üstüne ayrılmıyor değil mi?
Bak çiçekten şeye konuyor.
Çiçekten çiçeğe gidiyor da.
Ay kuzum gel benim elime kon gel. Gel. Benim elim ki.
Hemen
Benim elim domates toplağı ama benim elim şey. Biraz kirlenmiş top konmaz herhalde.
bunlar çiçeğe konar. Çiçeğe konmaz.
Çiçeğe konuyor değil mi?
Tabii çiçeğe konar. Bak bak bak. Aa, bak oradan oraya gidiyor.
Ay ay ay.
Oradan oraya gidiyor. <laughs> İyi.
Arada. Arada demek oradan şeyin abi.
Evet.
Evet.
İyi, kolay gelsin.
Sağ olun sağ olun. Size de kolay gelsin. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok güzel yetiştirmişsin.
Evet, güzel bu yeri de güneş olduğu için güzel şey yerini.
Ürünlerin bol olsun. Allah bereket versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun. Bu sene ektiğimiz bal kabakları olmadı. Olanlar çok küçük kaldı. Şunları toplayalım barış olmasın. Bu olanlar soğuk vurmasın. Ah kuzum sen 5-6 kilo olman lazım. Nasıl? Küçücük kalmışsın böyle.
Aslında bunlar normal bildiğimiz bal kabağı değil. Bunlar bizim Adıyaman'ın meşhur yoğurt kabağı var. Bak böyle çizgilerine de böyle zaten böyle şeyle. Hafif böyle pembemsi oluyor. Bunun aynen bal kabağı şeklinde kesiyorsun, doğruyoruz. Bunlar ama şeker yerine yoğurt katıyoruz. Onları pişiriyoruz. Tabii pişirdikten sonra yoğurdu katıyoruz. Çok güzel oluyor, lezzetli bir şey oluyor. Zeynep Hanım kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun tavuklara beraber?
Bana birlikte soğan ekecekler, baksana.
Öyle mi?
<laughs> Yavrular.
Ay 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 ay. Zeynep teyzenize yardım mı ediyorsunuz?
Ya. Bana birlikte soğan ekecekler. Bu soğanlar çillenmişti.
Evet.
Ekim dedim buraya. Onlarla benimle birlikte işte o şey diyorlar hayvan.
Elinize emeğinize sağlık. Bu ha, değerlendiriyorsunuz değil mi bunları?
Evet evet, şey olmuş ya.
Evet.
Çillenmişler böyle ekim.
İyi, senin yardımcın var. Tavuklarına sana yardım ediyor.
Ha, yardım ediyorlar.
Bunlar herhalde bu şeyde böcek mi arıyor?
Ne bileyim sen geldin diye korkup gittiler işte.
Öyle mi?
Benimle birlikte şey diyorlardı.
Soğanlar maşallah şey, bunlar çabucak büyüyor bunlar.
Büyür büyür inşallah.
Bir tane ver tavuk da eksin, ha, ekebilecek mi?
Al kızım al ek. Ek sen de bunu al, al sen de ek, sen de ek. Ekmek istiyorsan ek.
İyi, o solucan arıyor herhalde.
Ha, yiyecek yoruyor.
Oldu, eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Bunlar ne kadar zaman olur tahminen?
Ya sonbahar ya kış artık şey olur. Üstünü kapatırsak çabuk olur. Üstünü
Ha, kışlık yeşil soğan mı ekiyorsun?
şey ya yeşil yemeğe. Bu şey değil. Kışlık soğan değil. Bu yemeğe.
Evet.
Oldu mu Allah izin verirse yeşil salatayı falan ne kullanacağız.
Bu suyuna sanki biraz gübreli gibi akıyor şey.
Havuzdan akıyor. Havuzdan akınca öyle şey oluyor.
Ha, içine yaprak falan mı koyuyorsunuz?
Yaprak giriyor, her şey giriyor işte.
Evet. Oldu, eline sağlık. İnşallah beraber yeriz yeşil soğanları.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Ne taşıyorsunuz?
Yaprak işte boşunu götürdüm, dolusunu getiriyor.
Evet.
Şimdi şöyle gördüğün gibi tarlamıza sepeceğiz.
Evet. Şun hep yaprak mı bunlar, hep döktü?
Tabii tabii tabii. Bizim böyle çok gübremiz yok.
Evet.
Tavuk gübresi var, o da az şey oluyor. Ona sulandırıp atıyoruz. Bu yapraklar da böyle kurularak atıyoruz. Şimdi bunlar sürdüğümüz toprağa karışacak bunlar.
Doğal gübre değil mi?
Tabii hem gübre olacak hem de silecek. Toprağı havalandıracak.
Toprağı gevşetecek değil mi?
Tabii tabii bak şöyle.
Bunlarda çok vitamin var.
Evet.
Bunlar şimdi topraktan aldığı vitaminleri geri toprağa verecek.
Evet. Bugün iyi çalışmışsın ama.
Tabii tabii daha şöyle işte yaprak çok. Şimdi arka tarafta bak, nohutlar kendi kendine çıkmış abi.
Evet.
Şöyle serpiyor işte bunlar.
İyi, kolay gelsin.
İnşallah. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol. Evet arkadaşlar, bal kabaklarımı topladım. Görüyorsun her biri kovaya 5-6 tane girdi. Normalde kabak olduğu zaman bunun bir tane ya da bilemeden küçük olursa iki tane sar buraya. Evet. Tabii sonbahara kadar bu bundan sonra büyümez. Bunları toplayalım. Evet. Zeynep Hanım bundan güzel yemekler yapar bize.